Avusturya'nın batısındaki Salzburg, Tirol ve Vorarlberg eyaletlerinde aşırı kar yağışı nedeniyle birçok yerleşim biriminin dünya ile bağlantısı kesildi. Bazı kayak merkezleriyle çok zor bağlantı kurulurken bazılarıyla bağlantı tamamen kesildi. Önceki gece başlayan kar yağışı yaşamı bu bölgelerde felce uğrattı. Kar kalınlığı yarım metreye ulaşırken Avusturya'nın batısındaki Stuben, Zürs ve Lech bölgelerinde kayak merkezlerine karayoluyla ulaşım tamamen kesildi. Çığ tehlikesi nedeniyle bu merkezlerde kayak pistleri de geçici olarak kapatıldı. Yer yer seksen santime kadar ulaşan kar kalınlığının ulaşımı imkansız hale getirdiği belirtildi.
Hadde klokka på halv fire, men vi så vel ikke så godt, så.
Özel ekiplerin yol boyunca denetlemeler yapmalarına rağmen birçok aracın yolda kaldığı bildirildi.